Herkese merhabalar. Bu güzel arabaların yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Ben böyle yeleğim için kullandım. Bu şekilde. Böyle patiklerimi süslemek için kullandım. Sizler de ne amaçla kullanmak isterseniz. Bunun için mavi araba yapacağım ben, bir koton ipim. Tekerleğini yapmak için siyah ipim. iki milimlik tığım. Sizler ipinizin kalınlığına göre tığınızı seçebilirsiniz. Makasımız. Yapılışına başlayalım. on yedi tane zincir çekiyoruz. Çok sıkı çekmeyelim. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Bir doladık. bir, iki, üçüncüye ikili trabzan yapıyoruz. Yanındakine ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ikili trabzan, trabzanlar yapıyoruz. Son yuvamız kalana kadar. Kaç tane olmuş? üç tane e, şey de sayarsak, o hmm, ilk zincirlerimizi de sayarsak iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört tane oldu. Son yuvamız kaldı. bir, iki zincir çekiyoruz. Hemen sondaki yuvaya kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir baş alıyoruz. Yine buradaki on dört tane trabzanın karşısına on iki tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama yine de sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir olmuş ve on ikinci. Şimdi çakma sık iğne yapacağız. Bir doladım. Üçünü birlikte aldım. Bir doladım. Üçünü birlikte aldım. İki tane çakma sık iğne yapıyoruz ki arabamızın şu burun kısımlarını oluşturmak için. Tığımızı çıkarıyoruz. İpimizi şöyle bir tur attırıyoruz. Bunu sıkılıyoruz. Şimdi arabamızın üst pencere şeylerini yapacağız, camlarını. bir, iki, üç, dört, beşinciye ipimizi tutarak geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Çeviriyoruz. Bir doladık. bir, iki, üç, dördüncüye ikili trabzan yapıyoruz. Bir doluyoruz. Yanına yine ikili trabzan yapıyoruz. altı adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sondaki yuvaya kaydırarak birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Şimdi buraya altı tane zincir çektiğimiz için altı tane sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Bu yaptığımız trabzanların tepesine batıyoruz. iki tane. Buradakine beş tane çektiğimiz için beş tane dolduracağız. iki, üç, dört ve beş. Şimdi hemen şuraya değil bir yanındakine şu çektiğimiz ipimizi de alttan yürüterek sık iğneler yapıyoruz. Şimdi buraya geldikten sonra şu burun kısmına batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Yine alttan içe doğru çekiyoruz. Bu şekilde arabamız hazır. Şimdi arabamızın bu tekerlerini yapmak için ben bir adet yaptım tekerimi. Diğerini de sizlerle yapalım.
Siyah olduğu için ipim belki çok fazla belli olmayabilir. İpimizi doluyoruz parmağımıza. bir, iki ve üç tane zincir çekiyoruz. Bir doluyoruz. Çakma sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Benim ipim bebe yünü olduğu için ben çok büyük bir teker olsun istemiyorum. O yüzden yedi tane yaptım. Sizler daha ince iplerle yaptığınızda sayıyı artırabilirsiniz. Ona göre tekerlerinizin büyüklüğüne göre yapabilirsiniz ama mantığı bu. En sonunda sondakini geçiriyoruz bu şekilde ve ipimizi kesiyoruz. Bu başlangıçtaki ipimizi iyice çekileyelim ki tekerimizin ortası daha güzel dursun, iyice kapansın. Ve tekerlerimiz de hazır. Arabalarımız bu şekilde. Ben patiklerimde kullandığım arabalarım daha küçük olsun diye on beş zincirle yaptım. Şu on dört tane trabzanları on iki tane olarak yaptım. Yani daha küçük yaptım çünkü patiklerim küçük olduğu için bu arabalar çok büyük geldi. Ama ince iplerle yaparsanız yine bu mavi arabaları yaptığım sayıyla yapabilirsiniz. Benim bu ipim bebe yünü olduğu için ben bunu daha küçük sayılarla yaptım ve istediğim büyüklükte oldu. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin.